Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün güzel bir konu işleyeceğiz. Bana en çok sorulan sorulardan birisi ahırsız hayvancılık olur mu? Şimdi ahırsız hayvancılık olur mu sorusuna güzel yanıtlar var. Çok güzel bir şekilde lafla değil, direkt işleyerek öğreneceğiz. Hepsinin cevabı var. Karını, zararını, olur mu, olmaz mı hepsini göreceğiz. Çünkü çoğu kişi yeni bu işe başlamak istiyor. E, maliyet hesabı yapıyor, e, üst altından kalkamıyor vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar, hayvana beton, demir lazım değil. Hayvana konfor lazım ve yaşam alanı lazım. Bunun için bakalım neler bunu karşılayabiliyor, hep birlikte öğrenelim. Evet arkadaşlar, ahırsız hayvancılık olur mu? Gelin bunu beraber işleyelim. Önce şunu netleştirelim. Ahırsız hayvancılık diye bir şey var. Ama bu hiçbir şey yapmadan hayvan bakmak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Türkiye'de birçok kişi yazın merada, üstü açık alanlarda hayvan bakıyor. Masraf az gibi görünüyor ama asıl mesele yaz değil, kış. Gelin bakalım bu meselenin nasıl üstünden yani üstesinden geliyoruz, onu bir görelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, ahırsız hayvancılık ne zaman olur? Önce bunu öğrenelim. Şartları sayıyorum, iyi dinle. İlim, ılıman iklim, güçlü mera, sürekli temiz su, rüzgar almayan alan. Bir hayvanı hasta eden soğuk değildir. Büyük baştan büyükbaş ele alalım bu, ele alalım bu videoda. Hasta eden soğuk değildir, rüzgardır arkadaşlar. Rüzgar varsa hastalık vardır. Rüzgarın önlemini almamız gerekiyor. Bu şartlar varsa özellikle yaz ve bahar aylarında ahırsız sistem yürüyebilir. Ama bu her bölgede de oluyor demek değil. Bunu baştan konuşalım. Şimdi gerçekleri konuşalım. Ahır yoksa, kış sertse, yağmur çamur eksik olmuyorsa, buzağı da varsa, hastalık riski yüksekse işte orada hayvan kilo kaybeder. Verim düşer, masraf katlanır. Ucuz sandığın sistem en pahalı hayvancılığa dönüşür. Bunu baştan söyleyelim. En büyük hata ne biliyor musun? Ahır yapmayayım, masraf olmasın demek. Arkadaşlar, ahır beton demir değil. Beton, demir, pirket, tuğla. Yani ahır deyince bunları aklınıza getirmeyin. Çok büyük endüstriyel firmalar var. Bunlar e, yani açık, yarı açık bu şekilde beslemeler yapabiliyorlar. Siz de bunu küçük bazda yapabilirsiniz. Bunda bir şey yok. Çok basit yani. Tabii toplumda bir algı var. Hayvan üşür algısı. Ona da bakacağız şimdi. Ama ahır yapıp yapmayıp mesela hayvanı rüzgara, çamura bırakırsan o masraf yemden, ilaçtan, kayıptan sana geri gelir arkadaşlar. Ahır yapmamak değil, önlem almamak insanı batırır. Bunu baştan size söyleyelim. Şimdi sana mantıklı yolu söyleyeyim. Tam kapalı, pahalı ahır şart değil. Ama şunlar şart. Üstü kapalı bir sundurma, rüzgar kesici, kuru zemin, buzağlar için korunak. Bunlar var varsa hem masraf düşer hem hayvan korunur.
Yani özetleyelim. Ahırsız hayvancılık olur mu? Olur. Ama bilinçsiz yapılırsa zarar ettirir. Planlı yapılırsa kazandırılır. Her sistem herkese uymaz. Bölge, iklime, hayvana göre değişiklik gösterir. Bunu unutmayın. Şimdi baktığımız zaman e, alt, yani bu hayvancılıkla alakalı yapma, yani çok değişik yorumlar gelecektir elbet arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecektir. Yok efendim böyle olmaz, ben e, yıllardır bu işi yapıyorum vesaire, şöyle böyle bir sürü şeyler gelecektir. Ama arkadaşlar bu bilimsel, tecrübesel bir sürü insanla, yani bu endüstriyel yapan insanların da yorumu bu yönde. İklimi bilmeden başlama. Herkes yapıyor diye yapılmaz. Ilıman bölgede olur. Ama uzun ve sert kışta zarar görür. Kış üç aydan uzunsa önlem şart. Bunu baştan söyleyeyim. Mera yoksa hayal kurma. Güçlü mera ucuz yeme, ucuz yem demektir. Hayvanını meraya çıkarıyorsun. Zayıf mera gizli masraf. Ot yoksa ahır da kurtarmaz. Bunu baştan söyleyeyim. Ama cebimden yedireceğim ve ben bunun hesabını, ticaretini güzel yaptım, karım var diyorsan diyecek bir şey yok. Rüzgar, rüzgar. En gizli düşman rüzgar. Soğuktan çok rüzgar hasta eder arkadaşlar. Hayvan ıslak artı rüzgar eşittir hastalık demektir. Rüz-, rüzgar kesici yok ise sistemin çöker. Üstü açık sistem olmaz. Ahırsız demek açıkta bırakmak demek değil, biliyorsunuz. Üstü kapalı sundurma demek. Sac, branda, panel fark etmez. Bütçene göre, bulabildiğin malzemeye göre. Üstünü kapat, yağmur yağmasın hayvanın üstüne. Önemli olan yağmurun alma, yağmuru almaması. Ondan sonra zemin kuru olacak. Çamur ayak hastalığına sebep olur. Islak zemin kilo kaybına sebep olur. Altın kural, hayvan yatarken kuru olacak arkadaşlar. Buzağı ayrı düşünmek zorundasın. Yetişkin hayvan dayanır, buzağı dayanmaz. Buzağı varsa yarım sistem içerisinde buzağı beslemek mümkün değil. Buzağı için küçük de olsa bir kapalı alan yapmak gerekiyor. Yani zorunluluk bu aslında. Hayvan sayısını az tutacaksın. Açık sistemde kalabalık kaldırmaz. Az hayvan, çok kontrol. yüzde yirmi daha az hayvan, yüzde otuz daha az zarar arkadaşlar. Bunu, yani bu, bu formül üzerinden işlersek zarar etmeyiz Allah'ın izniyle. Kışı yazdan planla. Bak, kışı yazdan planla. Branda, altlık, yem stoğu kış gelince değil yazdan hazırlamak zorundasınız. Yazda biliyorsunuz ki her şey uygundur. Ne bileyim arpası, ham, samanı vesaire bunlar daha uygun. Ee, sundurmanı güzel tamir, tamir edersin. Su geçiren yeri varsa vesairesi. Yani bu hepsi size kalmış. Şimdi mesela bu işletme numarası falan aldığımız ahırlarda, bu yarı açık sistemlerde de işletme numaraları alınıyor arkadaşlar. Aklınıza şey gelmesin. Çünkü çoğu insan da aslında yarı açık sistem olarak çalışıyorlar. Yani hayvancılık yapıyorlar büyük başta. O şey yapmayın yani. Ucuz diye yem seçme. Soğukta hayvan daha çok yakar. Şimdi bu hayvan yiyecek ki soğuğu hissetmeyecek, ısınacak. Yani bu işkembesinden dolayı işkembe en büyük. Hayvanın tam orta mer- merkezinde. İşkembe dolu olduğu zaman İşkembe çalışıyor ve vücuda çok yüksek bir şekilde ısı veriyor. Bu hayvanı sıcak tutuyor. Bu hayvanın soğuk soğuğa dayanmasının sebebi bu. Kalitesiz yem kilo kaybı yapar. Açık sistemde yem kalitesi çok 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 önemli arkadaşlar. Yem kalitesini iyi tuttuğunuz zaman hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Olur diye de dinle, olmaz diyene de, yani olur diyeni de dinle arka, dinleyin. Olmaz diyeni de dinleyin. Sonuçta bunlar e, hepsi tecrübe. Ama kararı bölge, hayvan, tecrübe belirler arkadaşlar. Kimi der olur, kimi der olmaz. Senin bölgen uygunsa, hayvanın uygunsa, tecrüben de varsa yaparsın. Tecrüben yoktur, yeni başlamak istiyorsundur. elli hayvanla yüz hayvanla başlayacağına ilk dönemi üç beş hayvanla başla. Ne olmuş, ne kaybedeceksin? O şekilde yapmak daha iyi. Şimdi baktığınız zaman en büyük zaten bu işin altın kuralı arkadaşlar. Ahırsız hayvancılık olur ama ihmalle yapılmaz. Yani ihmal varsa olmaz arkadaşlar. İhmaliniz var, yani ihmal ediyorsanız yok yemi ihmal edersin, sundurmayı ihmal edersin vesaire vesaire vesaire. Sonrasında ne olur? Bu iş çöker. Temeli temeli sağlam olsun ki devamlılığı güzel olsun. Yeni, yeni çiftlik kurmak isteyen arkadaşlar, işletme numarası için yaparsınız yarım bir sundurma. Etrafını profilden güzel bir çit çevirirsiniz. Zaten eviniz barkınız da içinde vardır. Yoksa da konteynerinizi koyarsınız, bakıcı evi. Alırsınız işletme numaranızı, hayvanınızı. Samanlığınızı da yaparsınız sundurmanın altında. İlk etapta gidip endüstriyel bir şekilde betonarme vesaire şudur budur. Yani ekstra bir masrafa gerek yok ki arkadaşlar. Yani bunların hepsi fikir, tecrübe edilmiş kişiler tarafından öğrendiğim, kişiler tarafından öğrendiğim fikir şeyler, görüşler. Yani elimden gelen bu. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok sağ olun. Ee, ama yani tavsiyeler bu, bu yönde. Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.